Ha?
Cebinden elli lirayı nasıl çıkarırsın mesela?
Mesela arka cebimden böyle sağ el uzanamayacağım kolumu uzatıyorum genelde arkaya. Mesela sağ göt cebimde, tamam mı? Sağ göt cebimdeyken direkt sağ elimle almıyorum. Sol elimi arkaya atıyorum. Cüzdanımı çekiyorum.
Wow.
Ondan sonra tabii kafamı da aşağı doğru tam eğmiyorum cüzdana. Sadece gözlerimi, göz kapaklarımı aşağı doğru eğiyorum. Gözlerimi arasında sarı, mavi zaten belli oluyor. Zaten başka büyük para bulamadığımız için. Sarıyı çekiyorum ama.
Bu arada arkadaşlar, genç arkadaşlar, yanınızda bir kız arkadaşınız varsa bu hareketi mutlaka deneyin. yüzde yüz çalışıyor. Tol
Ay sek erkek.
Evet. O hamleyi gördüğü zaman kız bir erimeye başlıyor bir anda böyle.
Ay <laughs> böyle yapacak. Çıldıracak ya.
Aynen.
Kafayı yiyecek.
Çünkü ben bir kere e, Tolga aynı taktiği bana söyledi.
Zor.
Ben denedim, gerçekten işe yarıyor. Hatta kız bana şey dedi. Aşkım e, yağmur mu yağıyor dedi. Islandım da dedi. Yani öyle bir öyle bir işe yarama yani. Mü- mü- Öyle böyle değil.
Tabii tabii tabii.
Gerçekten.
Yazın ortasında bu hareketi yaptım.
Sırılsıklam.
Ortalık. <laughs>
<laughs> Öyle böyle değil yani.
Ya bak mesela bugün İzmir'e deniz taştı.
<laughs> Ben zaten arada sırada şey yapıyorum. İzmir'de fırtına falan çıktıysa diyorum kesin Tolga arka cebinden elli lira çıkartıyordur falan diyorum. Yani endişelenmeyin, birazdan geçer falan.